Herkese merhaba arkadaşlar, Demolation Company serimizin ikinci bölümünde karşınızdayım. Ee, en son kaldığımız yerden devam edeceğiz bu bölümümüzde. yirmi altı bin dolarımız varmış. Şuradan devam edelim. En son pickaxe almıştık. Öyle hatırlıyorum. Bu bölümü yapacağız. Police Station'mış. Pek benzemese de polis şeysi. Hmm, polis neyi? Polis merkezi, karakolu diyelim. Bu arada özellikler sol üstte yazıyor hani şey. Ee, sağ tıka bastığınızda sağ tıkla mouse'un sağ tıkıyla yapılabilecekler yazıyor. Basılı tutarak yapıyorsunuz bunları. Sol tıka bastığınızda da şöyle onlar yazıyor. Ama bayağı iyi bir şey. Çünkü biraz karışık bence. Şöyle çat diye girelim. Aha, devriliyoruz. Çatı yıkılıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Facebook sayf-, sayfamızı artık daha da aktifleştireceğiz. Oraya da katılabilirsiniz isterseniz eğer. Bunun bir de çok büyük bir kepçe versiyonu var. O bayağı iyi kırıyor. Ucu çok büyük. Şu titreşim şeyi. Şurada, e, hurda şeysi varmış. Hurda varmış. Ha, eğilin diyor. Ben karıştırdım. Fel ışık yanıyormuş bu arada, öğrenmiş olduk. Ben daha önceden bilmiyordum. İyi oldu.
Minecraft serisi de çok yakın bir zamanda başlayacak arkadaşlar. Küçük yapılar falan da yapacağız. Ee, hani araba tarzı. Çöp kamyonu mesela, o tarz şeyler de olacak, kısa bölüm. beş dakikalık falan. Yani artık ne kadar sürerse kısa sürer onlar. yüzde altmışını tamamladık görevin. Sınavlarınız nasıl geçti arkadaşlar? Benim bok gibi geçti. Ve görevi bitirdik. İleride bir de bir ihtimal, e, Call of Duty Modern Warfare üç serisi gelir. Belki. Bomba alalım. Hmm. Bunları alamıyoruz. Bunların eğitimini en son yaparız. Tamam, bombanın eğitimini de yapalım. C dördün. Çat diye yıkıyoruz direkt. Ve görev tamamlandı. bin altı yüz X P aldık. dört level olduk.
Bu bütün bina mıydı? Galiba bu bölümde bütün binayı yıkıyoruz. Evet. Evet. İşte o en başta yaptığımız binanın hepsini yıkacağız şimdi. C dörtlerle. Şöyle ne kadar az koyarsak bizim için iyi de. Düzenli koymamız lazım. Zaten üç tane varmış. İnşallah yıkarız. Burada neden üç tane yazdı ya? Yeniden tekrar. Yalnız üst kat çöktü daha çok. Biz alt katı yıkmış. Alt kata bomba koyduk. Nice. Bu bölüm çok kolay. C dördü döşüyorsunuz. O patlatıyor kendini. Ve yanlış yapma ihtimaliniz de yok. Ve aşırı iyi para veriyor. elli dört bin aldık. Bedavadan. Habire arka arkaya aynı bölümde yapabiliyorsunuz. O çok iyi bir şey. Bu arada yüz bin paramız olmuş. Söyleyeyim hemen. Bu bölümleri sonra yaparız. Hmm. Bir dakika. O bayağı pahalıymış, yüz altmış bin. Bunları mı yapsak diyorum. Bundan alalım o zaman. Şu görevi tamamlayalım. Sonra bakarız ne yapacağımıza. Yaklaşık sekiz dakika olmuş. Buna sağ tıkla hiçbir şey yapılmıyor. Şu iki yüz doları hemen alalım. Fazla paranız varsa işe yaramaz ama yani. Oyundayken hani başlangıç aşamasındayken az da olsa işe yarar. Dolar uçtu bu arada. üç elli civarı şu anda. Tam bilmiyorum ne kadar. Durum çok kötü.
Şöyle çevresini yaptıktan sonra o pıt diye düşecek zaten. Bunu kastediyordum. Tam düşmedi de yani düşecek şimdi. Yanlarını sağlam yapmışlar bayağı. Arkadaşlar ben bomba döşüyorum. Bombamız varsa. Yakmış. Koca yürekli araç düz döndü. Ya G T A'nın şeyi çok saçma ya. Ters duran arabayı düz çevirebiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde. Arkadaşlar biraz uzun sürecek ama yapacak pek bir şeyimiz yok. Bu şekilde tek tek kıracağız. Geri çıkmayı deneyelim. Şunu kurtarsak tamam da. Heh, tamam. Kurtardık neyse ki. Diğer şeyi almamışız ya, ben aldık diye hatırlıyordum. Bu bölümde alabilirsek alırız o şeyi. Kırıcı.
Bu kırıldı galiba. Evet, kırılmış. Bitirelim hemen. Buradan da bayağı iyi para verdi. elli altı bin dolar. Ama burada biraz uğraştırıyor. Hmm. Hemen bir alabileceğimiz alet var mı ona bakalım. Oo. Şunu alalım hemen. Şu anda yapabileceğim şey yok. Benim isteğim şu yöndeydi. Hani mesela beş beş yapalım da. Ee, o yüzden para sıkıntısı oluyor onda. Yapabileceğimiz başka yok mu hiç? Bir tane var. O zaman kule yıkmaya başlıyoruz. Saat kulesini yıkacağız arkadaşlar. Artık güçlü bombalar da var. O yeşil, en düşük, kırmızı, orta, bir de siyah modeli var bunun. Siyah model gelmedi daha. Şöyle pıt diye koyalım. Şuraya bir tane. Ve patlattık. Tren yoluna gelmemesine burada dikkat etmemiz daha gerekiyor. Bir şeyler kaybetmeyeceğiz. Çok fazla güç bomba koymuyorum ki çok fazla uçmasın bunlar. Ama bu bölümü yapamayacağız galiba arkadaşlar. Ben şunu restartlayayım ama. Riske girmeyelim. Değişen bir şey olmayacak yine de. Yani çat diye koyarız hemen. İki bomba da böyle kolay bir şekilde yıkabiliriz aslında. Az önce boşuna uğraştık. Aa, sinir oldum.
<laughs> Görevi kaybettik arkadaşlar. Tekrar yapacağız. Eksi dört bin yedi yüz. Arkadaşlar ben kuleyi devireceğim yoksa çok şey oluyor. Çok dandik yerlere gidiyor parçalar. Sinir oldum. Bir yapamadık ya. Böyle yaptığımızda da yola fırlıyor. Nasıl yapacağız bunu? Son iki kez daha deneyeyim. Yapamazdık artık. Bitiriyorum. Pickaxe'ı kıralım ya, daha hızlı. Gidiyor. Artık bitirmek istiyorum görevi. Artık biter misin? O sonunda. Hayır. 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 Görevi tamamlasanız bile o eksiye düşündüğünüzde direkt iptal oluyor. Ondan biraz şey yaptım. Korktum. Bakalım kaç dakika olmuş. on sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Ee, bu bölümü de burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.